Ben yazar, ben yaşarım.
Rüzgar! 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 Rüzgar!
Yaklaşmayın, sizi de vururum.
Fatih, o silahı ateşlemeden gelip ağzını yüzünü kıracağım biliyorsun değil mi?
Sakın peşimden gelmeyin. Sakın. Yoksa çok fena olur.
Rüzgar! Rüzgar!
Rüzgar! Trafo ölmedi değil mi?
Nabız atıyor, nabız atıyor, tamam nabız atıyor. Sizi hastaneye yetiştim tamam mı? Ambulans çağırın. Ben gidip o yakalayacağım Rüzgar. Duyuyor musun beni kardeşim? Sen hastaneye kadar dayan, ben o yakalayacağım tamam mı? Hadi siz ambulansa haber verin.
Trafo gitme ne olur.
Gitmem lazım. Eğer onu yakalayamazsak bir daha bulamayız. Tamam mı?
Mert dur.
Hadi.
Ben de geliyorum seninle.
Mert dur, peşine gelsin sen de. Ben burada ambulans işlerini organize ederim. Şş lan oğlum bana bak, sakın öleyim deme ha, tamam mı? Şş, bizimle kal, sesime gel, tamam mı? Sesime gel.
Orta ambulans ara.
Işık görürsen gitme, dur çalacağım ambulansı.
Ambulans ara.
112 acil servisin numarası kaç? Ambulans çağırmamız lazım Rüzgar. Sakın ölme çocuğum, tamam mı? Beyaz bir ışık görürsen katiyen gitme oralara, gitme bende kal. Beyaz ışığa gitme. Gitme bak çağırırlarsa bile gitme. Gel Rüzgar, gel Rüzgar deseler bile gitme, bende kal. Benim sesimi dinle, bende kal. Gitme sakın.
Ambulans istiyoruz.
Fatih! Fatih! Yerin dibine de girsen bulacağım lan seni!
Mert!
Peker çok yorulduysan kal burada, ben gelir bulurum seni.
Hayatta bırakmam seni abi. Ama koskoca tarla ya.
Tamam sen buradan gir. Sen buradan gir, ben de buradan gireyim. Git git git. Fatih! Fatih bulacağım seni oğlum, bulacağım! Fatih!
Mert sen misin abi?
Size bu işe karışmamanız gerektiğini söylemiştim. O rüzgar denilen arkasından cehenneme gitmeye ne kadar da hevesliymişsin.
Bak, bak Fatih. Bak bana ne yaparsan eğer Mert seni eline geçirirse sana on mislini yapar. Bunu biliyorsun değil mi?
Bir şey yapabilecek olsaydı çoktan yapardı. Muhtemelen o da kayboldu aynı senin gibi. Bu tarlada beni bulabilmesi oldukça güç.
Yani aslına bakarsan evet. Tabii ben sap sap durursam zor olur.
Gel lan buraya pislik!
Bak, bak bırak beni gideyim. Bırak beni gideyim. Başın zaten yeterince belada.
Haklısın. Şu an için yakalanmak benim için ölüm olur. Arkamda iz bırakamam.
Saçmalama. Saçmalama bak şu an sadece zorla birini kaçırmaktan suçlusun. Eğer o tetiği çekersen cinayetten içeri girersin ya. Ya bak tamam. Ben sana çok iyi bir avukat ismi bulacağım internetten. Tamam.
Sen şu pis yedilinin teknoloji manyağı veledisin değil mi?
Evet.
Maalesef. Dediğim gibi. Şu an için en kötü şey ben kaçarken birilerinin peşimden gelmesi olur.
Ya tamam gelmeyeceğim peşinden. Kaç gitti işte ya.
Bunu Günçiçek'le aşkımıza burnunu sokmadan önce düşünecektin. Ne yazık ki şu an olduğun durumdan seni kurtaracak bir teknoloji yok.
Yapma. Yapma Fatih yapma. Fatih çek yapma. Yapma.
İyi misin? İyi misin oğlum?
Hayatımı kurtardın oğlum.
Ben buralardayken sana hiçbir şey olmaz, merak etme kardeşim. Kemerini ver. Acele etme, acele etme.
Rüzgar. Rüzgar. Rüzgar hadi kendine gel. Bak ambulans çağırdık, dayan tamam mı? Sakın ölme. Rüzgar.
Biraz daha sallarsan öleceğim.
Yaşıyor.
Gördük gördük. Ulan Kamil hiç utanmıyor musun ha kızla yakınlaşacağım diye öldü numaraları yapmaya? Bırak oğlum bu ayakları. Kokuyor bu ayaklar. Kalk hadi kalk lan.
Ya Orço ne biçim konuşuyorsun? Git içeriden su falan getir.
Ha temiz bezle getireyim mi? Doğum yaptıracağız sanki. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Orço, ay illa yapacaksın şu sulluklarını. Çocuğun canı yanıyor. Ya Rüzgar, biz ambulans çağırdık. Dayan tamam mı?
Trafoyla PC nerede?
Onlar Fatih'in peşinden gittiler. Ya gitmemelerini söyledim ama dinletemedim.
Oğlum ben de dedim. Dedin ki ben gideyim dedim o herifin peşinden dedim. Yok dediler sen burada Rüzgar'ın yanında kal dediler yani.
Sen iyi misin?
Ben iyiyim. Senin şu haline bakılırsa senden daha iyiyim. Niye gözlerini kapattı? Rüzgar. Rüzgar kendine gel. Rüzgar. Ya niye gözlerini kapattı? Bu nabzına falan baksana.
Ya tamam nabzına bakarım bakmasına da ben suni teneffüs falan yapamam. Tiskinirim ben öyle şeylerden.
Rüzgar. Ya Orço, nabzı atıyor mu diye bak.
Nabzı ne bileyim nabzı nerede bunun? Ha atıyor atıyor nabzı atıyor.
Ay neden konuşmuyor o zaman?
E kızım ben de olsam ben de konuşmam seninle. Sonuçta senin yüzünden vuruldu çocuk.
Ya Orço, sinir etme insanı. Rüzgar. Burada bile sulluk yapacaksın değil mi?
E ne yapayım ya ben böyle insanım. Arkadaşım ölürken bile espri yapıyorum. <laughs>
Ya bari şuradan trafoları ara, onlara sor iyiler miymiş? Ambulans nerede kaldı ya?
Rafaları. Her şeyi ben yapıyorum. Her şeyi Orçun yapıyor. Her şeyi.
Rüzgar dayan bak, ambulans yolda geliyor. Rüzgar. Rüzgar.
Hala bir haber yok. <laughs> Hala yok. Orhan. Kızıma bir şey olursa yaşayamam. Ben yaşayamam.
Aklına böyle şeyler getirme Çiçek.
Çiçek Hanım, hiçbir şey yemediniz. Bari şu kahveden için.
Hemşirem bak doğru söylüyor ama yani. Ya al şu kahvenden bir yudum bak buz gibi oldu. Hep sakinleşti birazcık.
Benim kahve düşünecek halim mi var Allah aşkına?
Oh.
Şişt. Bana bak. Mert beni hala aramadı. Şimdiye kadar çoktan araması lazımdı zaten. Demek ki yanlış alarm. Sen ara. Öleceğim vallahi meraktan. Ha tabii. Çocuğun peşindeyim dedi ya. Arayayım şimdi uygunsuz bir yerde telefon mu çalsın? Azıcık bekle.
Şişt. Mert arıyor ha. Şey bir haber olabilir.
Açsana kızım aç.
Alo Mert. Ne? Gün çiçeği buldunuz mu?
Allah ah, ah, ay ay Allah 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 ay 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 kurban oldum.
Çok şükür ya Rabbi. Söyledim sana gönlünü ferah tut diye.
Nasılmış kızım nasıl?
Cimbom'un durumu iyiymiş.
Oh şükürler olsun ya Rabbim şükürler olsun. Bak dualarımız kabul oldu gördün.
Anladım tamam. Cimbom'u Fatih kaçırmış.
Fatih mi kaçırmış? Ama nasıl olur?
Tamam o zaman siz hangi hastaneye gidiyorsanız bana onu mesaj atarsınız. Görüşürüz.
Ay kızım ne olmuş anlat. Bayılacağım şimdi.
Ya Cimbom bulunmuş ve durumu iyiymiş. Önemli olan da bu yani değil mi?
Tamam hemşirem gözün aydın. Hadi bir sakin oldu bakalım. Kızım sonrasını anlatsana sen.
Ya biz ilk geldiğimizde Fatih'ten şüphelenmiştik zaten.
Neyinden şüphelenmiştiniz onun?
Ya çok soğukkanlı davranıyordu. Yani insanın sözlüsü kaybolmuş canım. İnsan bir panik olur, bir üzülür, bir tepki falan bir şey verir yani değil mi?
Ha.
Peki siz nasıl anladınız Fatih'in yaptığını?
Ya Fatih'in arabasında normalden fazla çamur vardı. Onu da Rüzgar fark etti. Bizim çocuklar da peşine düştü. Sonuçta buldular Cimbom'u. Da benim bir kötü haberim var. Fatih Rüzgar'ı vurmuş.
Ah canım yavrum benim ya. Ay bak şu Fatih. Ay canavar çıktı. Kızım ucuz kurtuldu.
Pislikmiş bu pislik.
Ay, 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 ay.
Neyse ki Mert Fatih'i yakalamış. Zaten telefonda bana söylemişti ben Fatih'i yakaladım şimdi polise teslim ediyoruz diye.
İnşallah kötü bir şey yoktur çocukta.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Günçiçek nerede şimdi?
Vallahi karakola götürüyorlardır herhalde ifadesini almak için. Sonra da hastaneye gelir zaten.
Karakola nereye götürdüler acaba?
İşte ben de Mert'ten onun haberini bekliyorum. İşte bana mesaj atsın hep beraber gideriz hastaneye.
Şimdi trafo mu yakalamış Fatih? Maşallah. Aslan gibi çocuk. Yüreğe bak. Cesur maşallah. Süpermen.
Rüzgar. Rüzgar ben ifade vermeye gidiyorum. Sonra hastaneye senin yanına geleceğim tamam mı?
Günçiçek tamam sen karakola git.
Neden cevap vermiyor?
Günçiçek.
Hasta çok kan kaybediyor. Hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Sen git ifadeni ver biz hastaneye gidiyoruz. Orçun öne geç siz. Hadi.
Allah'ım sen ona yardım et.
Hanımefendi, buyurun ifadenizi almak için karakola gidiyorum.
Allah. Oh. Her yerime tiken battı yemin ediyorum ya. Nerede bu kız? Peri kızıma bak. Elçin! Elçin! Kime diyorum? Aşkım. Aşkım. Elçin romantik erkeği geldi, aç telefonu. Kime diyorum? Ha, çalıyor. Kapattı. Ya Elçin niye açmıyorsun telefonu? Telefonuna baksana ya. Ne yapacağız? Hay Allah'ım. Ne yapacağız? Yanına tırmanacağız var. Yapacak başka bir şey. Allah kahretsin, beyazlı kadın geliyor. Hizmetçi geliyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Halime bak. Yemin ederim bilgisayar oyundaki karakterler gibi oldum ya. Tamamdır. Asayiş Berkemal. Bu işimi görür. Allah Elçin ya. Ne hallere düştüm ya. Buradan çıkamazsın Ceyhun. Şuradan çık. Kimse gelmeden fırla. Ulan burası çok yüksek ha. Nasıl çıkacağız? Ya Elçin var ya, senin için bir düz duvara tırmanmadığım kalmıştı. Onu da yapıyorum ya. Yakıştı mı bu Karşıyakalı'ya şimdi? Buradan düşersen ben çanağı, çömleği her şeyi kırarım ha. Onu Elçin'in kalbini kırmadan önce düşünecektin Ceyhun. Onu o zaman düşünecektin. Haydi bakalım. Allah. Ha bu yüzden duymuyor. Kulleyi varmış kulağında ya. Aşkım. Aşkım. Bebeğim. Ay, bağırma. Ne bağırıyorsun? Bağırma, bağırma, bağırma. Niye bağırıyorsun ya?
Sen niye bağırıyorsun?
Allah, annesi geliyor.
Elçin iyi misin?
Anne, iyiyim. Bir tane büyükçe bir böcek gördüm de ezeceğim onu şimdi. Sen şey yap, gir. Bir şey yok.
Gir. Gir sen. Gitti Ceyhun, sen ne yapıyorsun?
Ne mi yapıyorum? Unuttun galiba aşkım. Ben senin çılgın romantiğinim.
O eskidendi Ceyhun. Sen de iyi alıştın ama böyle hırsız sapık gibi her yerden pırtlıyorsun.
Ne demek öyle eskiden de falan ya? Niye böyle diyorsun aşkım ya?
Sevgilim biliyor mu buraya geldiğini?
Aa, ya ne sevgilisi aşkım? O benim sevgilim değil ya. Niye böyle diyorsun ya?
Niye çağırdın beni o kafeye Ceyhun? Kız suratıma suratıma söylesin diye mi sana aşık olduğunu, üzüleyim diye mi Ceyhun?
Elçin yemin ediyorum bak vallahi billahi yani Karşıyaka'nın başına gitmek nasip olmasın. Ben o kızın bana duygularını bilmiyordum ya.
Bilmiyordun.
Bilmiyordum.
Ha bir de akıllı geçiniyorsun Ceyhun, bravo yani. Ben biliyordum ya, bir kere bir patron niye stajyerine ev tutsun, hediyeler alsın? Sen şey misin yani?
Affedersiniz ama karıştırıyorsunuz galiba. Ben sıradan bir stajyer değilim. O Grabetin olayını biliyorsun yani. Anlatayım mı? Unuttun galiba. Bak şimdi
Ay Ceyhun saçma saçma konuşma. Ben sana söyledim, en baştan söyledim, o kız sana aşık dedim. Ya ben senin dışarılarda kalmanı gözüm var mıyım? Ceyhun seni ne kadar çok sevdiğimi bilmiyor musun?
Aşkım, canımın içi. Ben de seni çok seviyorum. Ben de sana çok aşığım. Vallahi ama ne olursun bak yalvarırım bak. Aşkım, bu kızın aramıza girmesine izin verme ne olur.
Ha ben mi izin verdim?
Hayır yani ben izin verdim. Ben de vermedim. İzin yok. İzin unut aşkım yani benim hatam. Ben hata yaptım. Sor beni yaptım eşekliğimden eşeğim ben. Bir daha yalan söylemeyeceğim. Aşkım sana Karşıyakalı sözü. Sana bir daha yalan söylemeyeceğim. O günleri geride bıraktım. Ne olursun artık bana inan. Elçin. Kalp denizse dil kıyıdır. Denizde ne varsa kıyıya vurur. Ben bir tek seni sevdim Elçin. Bir tek seni. Aşkım. Gel seni bir öpeyim. Ay. Telefon çalıyor. Trafo arıyor. Cimo'dan haber gelmiş olabilir.
Ha aç aç.
Alo kardeşim biliyor musun ben ne yaptım? Buradan atladım geldim Elçin'in yanına ya. Ne? Cimo mu buldunuz? Tamam. Ne? Fatih Rüzgar'ı vurdu mu? Tamam. Tamam neredesiniz siz? Tamam geliyoruz. Bekle tamam kardeşim. Tamam geliyoruz baba. Cimo bulunmuş ama o Fatih denen şerefsiz Rüzgar'ı vurmuş.
Durumu nasılmış peki?
Bilmiyorlar.
İyi hadi gidelim, götüreyim ben seni.
Ya hadi gidelim koş.
Ceyhun sen nereye geliyorsun?
Nereye gidiyorsun? Gidiyoruz ya gidelim dedin ya.
Aşağıda annemle de çay içmek ister misin Ceyhun? Nasıl geldiysen öyle in.
Ana ben buradan mı geldim?
Ceyhun.
Of burası çok yüksekmiş ya. Bir sefer gelsem.
Hadi in, arabanın orada buluşuruz hadi.
Hiç mi gelme şansım yok ya?
Çabuk.
Uf çok yüksek burası. Abo ben buradan düşerim. Oradan gelsem.
Mert bizimkiler nerede abi?
Yoldalarmış, geliyorlarmış. Çiçek teyze de karakola gitmiş Günçiçek'in yanına.
Arkadaşlar, avukat tanıdığı olan var mı?
Ne yapacaksın avukatı?
Ya bir de ne yapacaksın diye soruyor ya. Oğlum bugün o bağ evinin önünde ömrümden ömür gitti. Psikolojikman çok bozuldum. Psikolojim bozuldu benim yani. Çok etkilendim. O yüzden bu Fatih denilen herife 1 trilyonluk tanzimat davası açacağım.
Birincisi o tanzimat değil, tazminat kardeşim. İkincisi bence sen hiç borca girme, tamam mı? Çünkü senin manevi değerin etse etse 1 lira eder. Onu da biz aramızda toplar veririz zaten.
Rüzgar'ın yakınları sizler misiniz?
Biz arkadaşlarıyız. Ailesine haber verdik, babası yolda geliyor.
Durumu nasıl?
Çok kan kaybetmiş. Hemen ameliyata alacağız. Ancak 2-3 ünite